Dönüm noktasıdır 19 Mayıs. Tarihe bir not düştü atamız. Düşman zannetti ki hala yastayız. Türkiye umut verdi dahi atamız. Bozuk süte çalsan tutmaz ki maya. Planı yapmıştık, kalmadık yaya. Korku salmış idik bütün dünyaya. Bandırma vapura bindi atamız. Samsun'a yeniden bir güneş doğdu. Düşman planını sularda boğdu. Yaşlımız gencimiz beraber oldu. Bize yol gösterdi önder atamız. Kongreler yapıldı bir bir peşine. Dünyada rastlanmaz asla eşine. Küllerden doğmuştuk inan ki yine, zaferler bıraktı bize atamız. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Hep bir ağızdan haykırıyor millet, İlle de cumhuriyet, ille de cumhuriyet. Vatan için can vermiş yiğitlere, sonsuza dek emanettir devlet. Ey ömrünü genç nesile adamış atam, dön de bir bak Samsun'a. Adeta selam veriyor sana, haykıra haykıra, seni çağırıyor tüm edasıyla. İşte en kutlu gün o gün, geliyor tüm heybetiyle Türk'üm. Bir elinde bayrak, bir elinde ülküm, bağırıyor Samsun'dan ne mutlu Türk'üm. Karşıda Bandırma görünüyor içinde atam. Bir millet vatansız olmaz diyerek haykırıyor anam. Burada kazanmışız Kurtuluş Savaşı'nı, yaşasın Türk'ün gücü. Atamın Mehmetçikleri gösteriyor gücünü. Toprak büründü ala Mehmetçiğimin kanıyla. Vatan millet aşkı burada başladı Kurtuluş Savaşı. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.
19 Mayıs 1919. Bir zamanlar toprağımızı düşmanlar sardı. Gözümüz, güneşimiz, dünyamız karardı. Annelerin, yavruların gözleri birer kanlı deryaydı. 19 Mayıs, Türk'ün can taşıdır. Onun ardından gelen kurtuluşun ekmeğidir, aşıdır. Vücudumuz ateşti, bacaklarımız mermi. Yürekler alkan, gözler nemli. Samsun'da Karadeniz gürlemeliydi. Bu bayrağın dalgalanmasının sensin bedeli. Doğacaktan tütüyordu bütün gençlik ateşi. Destanlar yaratıyor çalışkan Türk gençleri. Kaldırıp başını görsen Atatürk.